Arkadaşlar merhaba. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar şöyle diyor. Çatlasalar da patlasalar da motoru da milli muharip uçağını da yapacağız. Tankı da yapacağız. Kızıl elmayı da uçuracağız. Çünkü cin şişeden çıktı. Evet değerli dostlar, cin şişeden çıktı. Biraz geçmişe gidelim. Türkiye'nin son on yılına bakarsak o kadar vahim olaylarla dolu ki Gezi olayları var, sonrasında hukuk darbesi var, sonrasında bir askeri darbe var, FETÖ darbesi, e, akabinde Trump'ın evet emri ben verdim dediği bir ekonomik saldırı var ve sonrasında bir pandemi var ve sonrasında baktığınızda işte burasını ben hükümetin hatalarına bağlıyorum, ekonomi hataları, ekonomi yönetiminin hatalarına bağlıyorum, ekonomik istikrarsızlık var. Şimdi bunların yanına çok şey ekleyebiliriz. Hep söylüyorum videolarımda. Türkiye'de tarım politikalarını beğenmediğimi, birçoklarımızın hükümete destek veren vermeyen herkesin eleştirdiğini söylüyoruz. Köylünün dahi durumdan memnun olmadığını söylüyoruz. Süt üretenin, et üretenin, tahıl üretenin, sebze meyve üreten kim varsa herkesin bir şekilde gelinen noktada sistemi tepkisi var. Bunları bir tarafa bırakalım. Bu süreçte olanca hızıyla gelen sorunlara karşılık bazı çözümler üretmeyi de başardık. Ne gibi? on yıl geriye gidersek Türkiye'nin ülke savunması için birçok noktada dışarıya el açtığını görüyoruz. Bugün Türkiye'nin F on altılar için Amerika'nın kapısında beklediği haberleriyle doluyor bazı gazetelerin sayfaları. Ama öte yandan Türkiye bir strateji uyguluyor. on yıl önce o F on altılara mahkum iken bugün değiliz. Bugün elimizdeki F on altılar arkadaşlar normal şartlarda çürümeye durması gereken, uçamayacak durumda olması gereken F on altıları, eski F on altıları modernize edip modern olarak, yeniden dizayn edilmiş olarak uçurmayı başaran bir ekibe, bir beyne sahibiz. Mühendislerimiz bu manada hakikaten çok iyi işler çıkarıyor. Ben bu milletin gençlerine, bu milletin beyinlerine, bu milletin evlatlarına güvenirsek asla yolda kalmayacağımızı her seferinde söyledim. Eğer ki biz birbirimize güvenirsek ve bizim evlatlarımıza güvenirsek bizi biz yolda bırakmayız, evlatlarımız da yolda bırakmaz. Mühendis kardeşlerimizin icraatlarına bakıyorum. Gencecik, pırlanta gibi delikanlılar. Kafaları zehir. Sürekli üretiyorlar. İşte bizim sanayimizin, montaj sanayimizin devrim niteliğindeki gelişmeleri imza atmalarındaki esas Nokta burası. Bunu parayla yapamazsınız. Selçuk Bayraktar diyor ya, motivasyon. Bu motivasyon denen şey parayla olmuyor arkadaşlar. Parayla motivasyon bir yerde tıkanır. İstekler bitmez, arzular bitmez. Ama milli şuur, o şuradan gelen, o şuur var ya, o bitmez. Türk milletine, Türk devletine, tarihimize, inançlarımıza, değerlerimize, imanımıza olan, Allah'ımıza olan güvenimiz bizim sonsuz motivasyon kaynağıdır. İşte biz bunları kaybetmediğimiz sürece, bu duruşu kaybetmediğimiz sürece, bu inancı yitirmediğimiz sürece arkadaşlar biz yolda kalmayız. İşte o yüzden de Hulusi Akar'ın açıklaması önemli. Çatlasalar da patlasalar da biz bunları yapacağız. Cin şişeden çıktı. Ne zaman? on yıl önce arkadaşlar. Daha da geriye gidebiliriz aslında ama on yılı baz alırsak eğer, on yıl öncesinde arkadaşlar biz Amerika'dan Heron istiyorduk, hatırlayın. Vermiyorlardı bize. iki binlerin başı. Sonra durdular, durdular, durdular derken e madem verelim dediler. Verdiler. Verdikleri Heronlar ya uçamadı, ya düştü, ya yanlış istihbarat verdi. Sorunluydu hepsi. Tamir edilsin diye gönderdik garanti kapsamında, geri de vermediler. Şimdi diyeceksiniz ki Emrah Bey onları aldık mı? Hiç önemli değil. Onları alıp başımıza dert edecek halimiz yok. Çünkü biz onlardan çok daha iyisini, hatta dünyanın en iyisini SİHA'ları ürettik. İHA'ları, SİHA'ları, çeşit çeşit. Bütün dünyanın ihtiyacını karşılayacak düzeyde. Dünyanın en iyisi diyorum bakın. Yetmedi, e onların atması gereken füzeler, kızılötesi sistemler, savunma sistemleri çoğaltabiliriz. Ve onları da biz yaptık. Kim yaptı? Arkadaşlar, Ahmet Mehmet yaptı, Hasan Hüseyin yaptı, Ali yaptı, Ömer yaptı, Osman yaptı, Ebu Bekir yaptı. Biz yaptık. Bizim evlatlarımız yaptı. Yani demem o ki biz birbirimize güvenirsek, inanırsak, sarılırsak birbirimize başarıyoruz. Ayrıldıkça dağılıyoruz. Devam edeyim. Türkiye'nin savunma teknolojilerindeki baş döndürücü gelişmeler ortada değerli dostlar. Kars'ta Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la sohbet etme imkanı bulan Hasan Basri Yalçın, Hulusi Akar'la olan sohbetinden bazı başlıklar çıkarmış ve Sabah gazetesindeki köşesinde paylaşmış arkadaşlar bizimle. Demiş ki, başlıklar halinde vermiş. Herkes Türkiye'yi hesaba katmalı. Türkiye'nin kimlikli politikasından bazıları çok rahatsız ediyor birilerini. Artık ülkemizin etki alanı Afrika, Asya, Avrupa, ilgi alanı ise tüm dünya. Arkadaşlar, Atatürk'ün bir sözü geldi aklıma.
Türkiye'nin satı değil, bütün dünya bizim için bir satıhtır. İşte biz bu noktaya geldik. Bütün dünya ilgi alanımıza giriyor. Türkiye'nin özne olduğu bilinmeli, ona göre hesap edilmeli. otuz yedi bin beş yüz teröristi etkisiz hale getirdik diyor. Geçiyorum burayı. Terörle mücadele çalışmaları zaten ordumuzun başarısı ortada. Yani Amerika geldi, şu kadar IŞİD'li durdurduk falan filan dedi hikaye. Yani on binlercesini biz öldürdük orada. En son operasyonda beş altı bin kadar DAEŞ'liyi öldürdüğümüzü biliyorum. Süre gelen operasyonda on binden fazla DAEŞ'li, IŞİD'li her neyse öldürdük orada. Etkisiz hale getirdik. Ama e, bize akıl veren de nitekim bizi DAEŞ'i desteklemekle suçlayan da bu insanlar. Enteresan. Ama o DAEŞ'liler mesela en çok DAEŞ'li e, nereden çıktı biliyor musunuz arkadaşlar? İngiltere'den. Şaşırtıcı değil mi? DAEŞ'e karşı mücadele veren bir ülkeden DAEŞ'e katılım en fazla oluyor. Nasıl oluyormuş? Azerbaycan'la tek yumruk gibiyiz. Can kardeşimiz. Azerbaycan'la kardeşliğimiz tek yumruk, tek yürek olarak devam edecek. Azerbaycan yalnız değil. Yunanistan ateşle oynuyor. Yaklaşık beş yüz milyar euro borcu olan bir ülkeden, Yunanistan'dan bahsediyoruz. Hala kendine göre bir silahlanma sevdasında, ittifaklar peşinde. Sen NATO ülkesi, NATO üyesi ülkesin. Niye başka ittifaklar peşinde koşuyorsun diyor. Sorguladığımız şeylerden biri de buydu, hatırlar mısınız videolarımızda? Yunanistan NATO, NATO üyesi olmasına rağmen NATO'nun içinde bir NATO'cuk kurdu. Fransa ile kendi arasında bir anlaşma yaptı. Sonra da Amerika'yı yanına aldı. Amerika ile de bir anlaşma yaptı. Özellikle Fransa ile arasındaki anlaşma NATO içinde NATO'cuktur. Mesela Türkiye Yunanistan'a saldırırsa Fransa'ya saldırmış sayılacak ve Fransa ordusuyla birlikte Yunanistan'a destek için gelecek. Böyle bir anlaşma yaptılar aralarında. Hani biz NATO üyesiydik, ittifak ortağıydık. Demek ki değiliz arkadaşlar. Tahıl koridorunda sorun yok. Düzgün, kazasız, belasız gidiyor. Orada bir denge kuruldu. Hem Rus hem Ukraynalı bakanla görüşüyoruz. Yerli motoru da, yerli uçağı da yapacağız. Eskiden tabancalarımız bile yurt dışından satın alınıyordu. Şimdi ise hafif silahların tamamını üretiyor, bunları ihraç ediyoruz. Gemi tasarlıyor, inşa ediyor, ihraç ediyoruz. İHA, SİHA, TİHA, Kızıl Elma, obüsler, füzeler, atak helikopterleri. Hepsini üretiyoruz. Yerli motor ne oldu diye soruyorlar. Yapacağız. Milli bir mesele bu. Çatlasalar da patlasalar da motoru da milli muharip uçağını da yapacağız. Tankı da yapacağız. Kızıl elmayı da uçuracağız. Çünkü cin şişeden çıktı. Tek seçenek F on altı değil. En çok konuşulan mevzu şu günlerde. Aklı selimin hakim olmasını, Amerika'nın bir bütün olarak konuyu değerlendirip karar vermesini, ona göre hareket etmesini bekliyoruz. Meclisten arkadaşlarımız da kongrede görüşmeler yapıyorlar. Sloganımız güçlü Türkiye, güçlü Türk Silahlı Kuvvetleri, güçlü NATO, güçlü ittifak. Bu güçlü NATO, güçlü ittifak kısmı tartışmalı tabii. Ayrıca tek seçenek de F on altı değil diyor değerli dostlar Hulusi Akar. Şimdi tam bu F on altıdan bahsetmişken bir mevzuya geleyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde arkadaşlar Türkiye aleyhine skandal bir çağrı yapıldı. Amerikalı senatörler arkadaşlar Türkiye aleyhine bir çağrı yaptı daha doğrusu. Biden'a bir mektup yazdılar. Erdoğan'ın e, NATO kapısını kapattığı İsveç'in imdadına arkadaşlar işte bu bahsettiğimiz Amerikalı senatörler yirmi yedi kadar hatırladığım kadarıyla bir senatör grubu imza verdiler ve Biden'a bir mektup yazdılar. Bu mektup aslında şantajdır arkadaşlar. Türkiye aleyhine bir şantajdır. Biden'a da bir tehdittir aslında bir yerde bakarsanız. Biden'a da gözdağı veriyorlar işte bunu yapmazsan noktasında. C N N International'da yer aldı bu haber. yirmi yedi kadar senatör Başkan Joe Biden'a İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği onaylanana kadar Türkiye'ye F on altı verilmemesi, satışının yapılmaması noktasında bir talepte bulundular. Türkiye'nin NATO'nun birliği içinde tehdit olduğunu iddia ettiler arkadaşlar. Bakın Türkiye NATO için bir tehditmiş, NATO'nun birliği için bir tehditmiş, bunu iddia etmişler ve demişler ki Erdoğan NATO'ya evet diyene kadar uçak satmayın. Evet. Şimdi buradan başka bir mevzuya geleceğim. Benzer bir konu ama Türkiye'nin suçlarından bahsedeceğim size. Ah bu Türkiye. Çok, çok büyük günahlar işliyor, suçlar işliyor. Amerika'dan, Batı'dan bakınca arkadaşlar Türkiye lanet bir ülke. Baktığınız yere göre. Şimdi anlatacaklarıma kulak kabartın lütfen. Amerika Birleşik Devletleri Dış İlişkiler Konseyi'nin yayın organı arkadaşlar. Foreign Affairs. Washington'ın yaklaşan Türkiye seçimlerine askeri müdahale seçeneklerini ortaya koyan bir makale yayınladı. Dikkatini çekerim, askeri müdahale. Yani Türkiye'de Erdoğan kazanırsa biz bir dönem daha Erdoğan ve Türkiye'nin NATO içindeki tavrını çekemeyiz. Türkiye'ye askeri bir müdahaleyi dahi masada seçenek olarak tutmalıyız demiş makalesinde. Yazıyı kaleme alan isimse arkadaşlar on beş Temmuz'dan, on beş Temmuz darbe girişiminden ve Gezi Parkı olaylarından tanıdığımız bir isim. O dönem ismini sıkça duyduğumuz Henry Barkey arkadaşlar. Barkey, Türkiye'nin Batı'yı rahatsız eden siyasetlerini sıraladı. Altılı Masa'ya da aday önerisinde bulundu arkadaşlar. Şimdi Altılı Masa'ya aday önerisini geçiyorum. Şimdi e, bu Barkey denen, Henry denen arkadaşlar, Henry denen adamın, şahsiyetsizin e, yazısında Türkiye'nin Batı'yı rahatsız eden politikaları sıralanmış ve Erdoğan'ı da tehdit etmiş arkadaşlar. Hem Erdoğan'ı kendi tehdit ediyor hem de Erdoğan'ın Batılı müttefikler tarafından tehdit edilmesi gerektiğini dile getiriyor. Şimdi Türkiye'nin Batı'da rahatsızlık yaratan siyasetlerini şöyle sıralamış bu şahsiyetsiz. Bir. Türkiye Rusya ile samimi ilişkiler sürdürüyor. Bundan çok rahatsızız diyor. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini engellemekle tehdit etti Türkiye. Bakın şimdi İsveç ve Finlandiya teröre hizmet edecek. Yani düşünsenize, Amerika'yı vuran bir terör örgütü var diyelim. Amerikan sınırında, Meksika sınırında bir terör örgütü var. Sürekli Amerika askerine saldırıyor, Amerikan halkına saldırıyor. Oradaki Amerikalı grupları tehdit ediyor. Sizce İsveç ve Finlandiya o terör gruplarının ülkesinde barındırsa Amerika orayı ne yapar? Şimdi Türkiye'ye böyle bir tehditte bulunan, Türkiye'de bir grup terör örgütünün, gruplar diyelim ya da beslediği isimleri Finlandiya'da, İsveç'te besleyen İsveç ve Finlandiya hükümetleri, geçtim bunları da Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına onay veren bir İsveç hükümetinin olduğu bir yerde Türkiye, e kardeşim sen benim hep aleyhimde çalışıyorsun. Madem müttefik olacağız, NATO'ya gireceksin, ben sana onay vereceğim. O zaman sen benim müttefikim gibi davran, hadi gel bakalım şu temizliği yap kardeşim demesi kadar doğal bir şey var mı? <laughs> Adam bundan rahatsız mesela bakın. Biz İsveç ve Finlandiya'yı tehdit ediyormuşuz NATO üyeliği noktasında engellemekle. Devam edelim. Amerika'nın Suriyeli Kürt müttefiklerine karşı bir kara işgalini Türkiye'nin gündeme getirmesi. <laughs> Yani inanabiliyor musunuz? Amerika'nın Suriyeli Kürt müttefikleri. Nasıl oluyor bu iş? Yani Suriye'de Amerika'nın Kürt müttefikleri dediğiniz kim? P K K, P Y D, Y P G. Yani yok birbirlerinden farkları bunların. Hepsi P K K. Terör örgütü. Amerika'nın müttefiki mi oldu şimdi bunlar? Şimdi terör örgütü Amerika'nın müttefiki ise temizdir, iyidir. İyi çocuklardır. Değil mi? Ama Amerika'nın müttefiki değilse herkes kötü çocuktur. İyi de olsa kötü, kötü de olsa kötüdür. Bakın adam bizi neyle suçluyor? Avrupa Birliği ile ilişkilerde soğukluk getirdiler. Şimdi Avrupa Birliği ile ilişkilerde soğukluğu getiren biz miyiz? Türkiye bir dönem Allah var. Yani bu hükümet döneminde Avrupa Birliği ile ilgili çok ciddi yol kat edildi. Ama adamlar ısrarla yani Türkiye'nin tırnağı olmayacak ülkeleri Avrupa Birliği'ne aldılar. Bize fasıl açmadılar. İşin bir de bu yanı var arkadaşlar. Yani adamlar bizi istemiyor. Bunu açık açık söylüyor. Her şey dört dörtlük olsa, biz dünyanın süper devleti, süper gücü de olsak Avrupa Birliği'ne giremeyiz. Bu artık herkesin gördüğü, yediden yetmişe herkesin kabul ettiği bir gerçek. Adam bizi bakın Avrupa ile soğuk ilişkiler yürütmekle tehdit ediyor. Ne o soğuk ilişkiler? Avrupa ne derse biz onu yapacağız.
Bahsedeceğim onlardan da. Neymiş onların bizden istedikleri ve rahatsız oldukları şeyler. Yunanistan'a yönelik yeni tehditlerde bulundular. Yunanistan'ı tehdit eden biz miyiz? Erdoğan'ın bir gece ansızın lafının altında Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı yüzlerce kez tehdidi var. Adaları ağzına kadar silah dolduran Türkler mi, Yunanlar mı? Girit Adası'nı Amerika'ya üs kurmak suretiyle açan, Girit Adası'nı bir silah merkezi haline dönüştüren, anlaşmalara aykırı olmasına rağmen kim? Yunanistan. Rusya'nın arabuluculuğunda Şam rejimiyle yakınlaşmaya çalıştı. Şimdi Amerika ile Rusya arasında, Suriye arasında sorun var ya, e biz Rusya aracılığıyla Suriye ile yakınlaşıyormuşuz. Bu da yanlışmış. Peki gönderelim o zaman şöyle bir bir milyon mülteci ya da iki milyon mülteciyi Avrupa'ya, Suriye ile yakınlaşmayalım. O, o da olmaz. O da olmaz. O da olmaz. O olmaz, bu olmaz. Arkadaşlar, velhasıl kelam. Bu Henry Barkey denen adamın Türkiye'nin Amerika'nın uyarılarına kulak asmamasını, kendi bildiği yolda devam etmesini eleştirmesini kabul etmiyoruz. Ankara-Moskova ilişkilerinin gelişmesinden rahatsızlık duyuyormuş. Bunu da kabul etmiyoruz. İstedikleri kadar rahatsız olsunlar. Umurumuzda mı? Değil. Türkiye'nin Amerika'nın uyarılarını aldırmadan Moskova'nın Batı yaptırımlarından kaçmasına ve bunların Rus ekonomisine verdiği zararı hafifletmesine yardımcı olduğunu söylüyor. Belki Türkiye ve Rusya'nın çıkarlarının pek çok cephede iç içe geçtiğini, bu siyasetlerinin her iki ülkeye de fayda getirdiğini söylüyor. Belki Türkiye'nin Avrupa ile ilişkilerinin gerilmesi ihtimalini de değerlendiriyor. Hazırlıklı olmalıyız ifadelerinde kullanmış. Belki ayrıca Türkiye Batı etkisinden uzaklaşmasına izin verilmeyecek kadar da önemli bir ülke diye de bunun altını çizmiş. Ve görünen o ki arkadaşlar, Avrupa ile ilişkilerin gerilmesinden maksat neydi? Hatırlayın, Türkiye'nin NATO ile ilişkilerinde bir gerilim durumu olabilir, bir kopma durumu olabilir. Çünkü NATO içinde biz aykırı bir sesiz. NATO Türkiye'yi emri altına almak istiyor, kullanmak istiyor. Ancak Türkiye bulunduğu bölge itibariyle kendi çıkarlarına uygun olmayan politikalara hayır diyor. Hayır dediği için de tabii ki tukaka durumuna düşüyor. Evet dese Avrupa'ya bir şey olacağı yok. Olan Türkiye'ye olacak. Hani NATO'da müttefiktik, birbirimizin çıkarlarını korumak da esas olan. Hayır, öyle bir şey yok. Türkiye ateşe atılacak ama NATO müttefiki olarak kalmaya devam edecek. Türk askeri kullanılacak ama Avrupa bu işin keyfini sürecek. Yok öyle ya ama. Gerekirse NATO'dan çıkılacaksa çıkılır. Hep bunu söyledim. Ama biz NATO'dan çıkmayacağız. Zaten onlar bizi atacaklar. Benim kanaatim, benim düşüncem bu arkadaşlar. Onlar bir kılıfını bulacaklar. Şimdi diyebilirsiniz ki Türkiye'yi NATO'dan atamazlar. Şu şu maddeler bunlar, şunlar bunlar. Ya arkadaşlar geçelim bunları. Trump yani uluslararası hukukları hepsini hiçe sayarak racon kesmedi mi dünyaya?
Trump'tan bahsediyorum. Yani bugün Biden'ın yapmayacağı anlamına gelmiyor bu. Biden Trump'tan daha iyi bir adam değil ki. Yani Türkiye eğer çok canlarını sıkarsa ya da bir Türk-Yunan çatışması olursa hiç tereddüdünüz olmasın, NATO dediğiniz unsur bir anda Yunanistan'ın arkasında durur, bizi yemeye kalkar arkadaşlar. Velhasılı kelam arkadaşlar, aşırı sağcı bir siyasetçi Rasmus Paludan'ı tanırsınız. Türk elçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakmıştı ee, ve e, bu olayın yankıları da bütün dünyada ses getirdi arkadaşlar. Ancak şunu söyleyeyim, burada da şunu söylemem lazım. Önemli bir noktaya geleceğim ama ya bu adamı yani eline geçirse öldürecek bir grup var. Mesela Afganistan'da İsveç bayrağını parçalamışlar böyle, nasıl diyeyim, yani sırtlanlar, e, benzetmemi lütfen affedin ve sırtlanlar böyle bir et bulur da birbirlerine girerler, parçalarlar falan. Ya arkadaşlar biz bu değiliz. Bakın biz bir kere Kur'an-ı Kerim yakılmasını Allah'a havale edeceğiz. Allah'a havale edeceğiz. Unutmayın, onun sahibi Allah, ben değilim. Ben onun hizmetkarıyım, tamam. Ben Kur'an'a tabiyim, ben Allah'ın kuluyum. Ama onun sahibi Allah. Şimdi o adam Kur'an-ı Kerim'i yaktı ya. Ya Allah onun belasını çok pis verecek, bize gerek yok orada. Çünkü sahibi Allah. Ben korurum diyor Allah. Kur'an'ımı, kitabımı, dinimi. Sonsuza kadar hüküm sahibi olacak bu din. Şimdi ya da o adam bir şekilde İslam'a gelecek. Ortası yok bakın. Böyle ölmeyecek o adam. Ya çok kötü ölecek ya İslam'a gelecek. Örnekleri var. Aşırı İslam düşmanı olup da Kur'an mı yakmak mı, yani Müslümanlara saldırmak mı, aklınıza ne geliyorsa yapan bazı isimlerin zaman içinde Müslüman olduğu haberleri gelmedi mi bize? Geldi. Yani o yüzden biz olaya böyle bakmalıyız. Vahşi değil. Kimi kurtarırsak, İslam'a döndürürsek kar gözüyle. Ölmeden evvel, eceliyle ölmeden evvel kimi kazanırsak bizim için kârdır. O gözüyle bakmak zorundayız. Velhasıl bunu da bir dipnot olarak paylaşayım istedim. NATO üyeliği için Türkiye'nin kapısını aşındıran İsveç'te yaşanan skandala Türkiye'nin tepkisi hatırlarsınız son, son derece sert oldu. İsveç'le ilişkiler koparıldı. NATO üyeliği askıya alındı. Erdoğan e, bir açıklama yaptı. Bundan sonra yüzümüze görünmesinler dedi. NATO, NATO unutsunlar dedi. Ve tabii American Foreign Policy dergisi de bu skandal ifadelere bir yer ayırdı haliyle. Dünya konuştu bu açıklamaları. Türkiye ile ilgili analizler yayınlandı. E, Foreign Policy'de de bir analiz yayınlandı. Türkiye NATO'nun komşuları için istikrar sağlayıcı bir güç olarak karışık bir sicile sahip diyor o analizde. Dergi Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de de tartışmalı ve yasa dışı sondajlar yaptığını, sondaj faaliyetleri yürüttüğünü savunmuş arkadaşlar. <laughs> Anladınız değil mi ne demek istediğimi? Akdeniz, yani bizim kıta sahanlığımızda, bizim denizlerimizde yaptığımız sondaj çalışmaları için tartışmalı ve yasa dışı demiş adam. Yazıyı yazan.
Onlara göre Akdeniz bizim değil, İzmir bizim değil, İstanbul bizim değil. Biz şöyle Anadolu'nun içlerine doğru sürülmesi gereken Banaz derlerdi bizim için. Zorba dil bir kelime vardı. Bizi öyle gören ve Anadolu'nun içlerine doğru sürmek isteyen bir zihniyet. Haliyle Akdeniz'deki sondaj faaliyetlerimiz için kendi kıta sahanlarında diyecek halleri yoktu tabii, diyenleriniz olabilir arkadaşlar. Adamların kafalarında bir şey var. Yani Türkiye'yi öyle ya da böyle ya buralardan atacaklar söküp. İşler kızışıyor bakın. Planlar artık ortaya saçılıyor. Ya da Türkiye bu planların hepsini dürüp büküp yedirecek. Türkiye, işte o yüzden diyorum, güçlü olmak zorunda ve büyümek zorunda. Sınırlarında bekleyen arkadaşlar, haddini bilen Türkiye yok olmaya mahkum. Sınırlarını büyütmek ve hudutlarını aşmak zorunda Türkiye. Aksini düşünmek Türkiye'nin yok oluşunu izlemektir. Bakın yazıda başka neler denmiş. Güleceksiniz, hadi biraz güldüreyim sizi. Türkiye, Libya ile bir enerji anlaşması imzaladı. NATO müttefiki olan Yunanistan'a karşı saldırgan söylemler ve güç gösterileri kullanıyor. <laughs> Yani ben buna gülüyorum, sizi bilmem ama. Libya ile izle, e, yaptığımız, e, izlediğimiz politika ve yaptığımız anlaşma o kadar rahatsız ediyor ki onları arkadaşlar. Akdeniz'de bir Türk hükümranlığı başladı. Adamlar çıldırıyor. Bir de üstelik yani Türk artık silahlarını Almanya'dan, Fransa'dan, Amerika'dan, şuradan buradan almıyor. Kendi üretiyor ya. Bu daha da çıldırtıyor onları. Ve güç gösterisi diyor bak. Acayip rahatsız oluyorlar. Bak mesela Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği destek bölgedeki sorunun çözümüne, çözümüne engel. Şimdi bölgede sorun var, kabul ediyor. Ama Türkiye Azerbaycan'a destek vererek bu sorunun çözümüne engel diyor. Ya şerefsizin evladı. Türkiye Azerbaycan'a destek vermese Azerbaycan'ı siz bir kaşık suda boğarsınız. Şerefsizin evladı. Azerbaycanlı kardeşlerimizi size mi yedireceğiz? Elinizden gelse ki beklemiyordunuz. Ermenistan normal şartlarda Rus destekli, Fransa destekli Ermenistan Azerbaycan'a ham yapacaktı. Azerbaycan Karabağ alma hayalini bırak. Var olan topraklarının önemli bölümünü kaybedecekti. Bakın plan buydu. Ama olmadı. Olmayınca ne oldu? Türkiye Azerbaycan'a verdiği destekle çözümü engelliyor. Çözüm ne? Ermenistan'a Azerbaycan'a ham yapsın. Ham.
Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki sondaj çalışmaları yasa dışı, az önce söyledim. Ayrıca bakın dergide bu yazıda ya zaten olay anlaşılıyor. Bir Yunan askerin görüşlerine yer verilmiş. Derginin duruşu belli. Bakın bu dergiler dünya çapında etkili diyebilirsiniz ki arkadaşlar. Ya işte şuradaki derginin bize dünya çapında etkili. Dünyanın eğer bilgiye ulaşması noktasında, doğru bilgiye ulaşması noktasında biz buradan bir çalışma yürütmezsek, işte insanlar dünyada etkili olan bu dergilerdeki bu saçma sapan, salakça, taraflı, yanlı, Türkiye aleyhine olan, Yunan lehine, Avrupa lehine olan haberleri izliyor ve öğreniyor. Sonra da oradaki kamuoyu, halk yani, sıradan insanlar, garip insanlar, nasıl diyelim, her şeyden bir haber insanlar Türkiye ile ilgili olumsuz kanaate varıyor. Bu bizim her şeyimizi etkiliyor. Turizmimize kadar etkiliyor. Bakın, şimdi bunları o yüzden önemsemeliyiz. Türkiye'nin de bu noktada dünyayı bilgi bombardımanına tutmalı. Bak bu Yunan böyle. Bakın bu Avrupa size bunları anlatıyor ama ya da bu dergiler bunları anlatıyor ama böyle değil. Aslı bu. Bakın biz burada anlaşmamız var. Bakın bizim sınırımız bu. İşte şu kadar mil benim, buradan sonrası uluslararası saha, ortak kullanıma açık falan filan anlatması lazım. Ama yok. Türkiye bu noktada zayıf bakın. Altını çiziyorum. Türkiye bu noktada çok zayıf. İsveç'teki skandal eylemin ardından Erdoğan'ın İsveç'e NATO kapısını kapatması üzerine Bloomberg arkadaşlar. Türkiye'de de şubesi var biliyorsunuz. Bloomberg H T olarak Uluslararası Bloomberg'de bir yazı yazıldı. İlginç bir benzetme yapıldı Türkiye ile ilgili. Türkiye'ye İsveç ve Finlandiya'nın talepleri nedeniyle kafadan ülke benzetmesi yapıldı arkadaşlar. İşte o yüzden de Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden F on altı almasının önü kapatılmalı. Yani Türkiye'ye verilmeli. NATO e, bu konuda hassas olmalı. İsveç ve Finlandiya'nın üyeliği noktasında da Türkiye'ye baskı yapılmalı denmiş. Yunan askerin, Yunan generalin görüşlerine yer verilerek. Aynı zamanda arkadaşlar NATO liderlerinin on sekiz Mayıs'tan önce iki ülkenin üyeliğini onaylaması için Erdoğan'a baskı yapması gerektiğini de savunmuş Bloomberg gazetesi arkadaşlar. Bloomberg'de yer alan dergi, Bloomberg dergisinde yer alan yazıda. Kapağında da hatırlarsınız arkadaşlar, e, Türk bayrağı üzerindeki hilale benzer, e, benzer demeyelim bir hilal var. E, hilalin içine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın silüetini geçirmişler. E, Ekonomist dergisi arkadaşlar. Dergi Ekonomist yanlış hatırlamıyorsam e, bir seçim analizi yapmıştı orada. Türkiye e, felaketin eşiğinde başlığı kullanılmıştı o analizde. Aynı zamanda bakın üst üste geliyor bunlar, devam ediyorum. Bu arada da Alman Stern dergisi arkadaşlar benzer ifadeleri kullanıyor ve bu Türkiye analizinde Putin ve Batı ile müzakere ediyor, NATO'yu küçümsüyor ve Suriye'de savaş başlatıyor iddiasında bulunuyor Türkiye için. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın, bizi izlemeyi unutmayın. Aktaracaklarımız daha çok, konuşacaklarımız daha çok. Sizin de görüşleriniz vardır. Instagram'dan bana yazın.